Toz taşınımına hemen değinelim. Toz taşınımı, taşınımının Güneydoğu Anadolu'da etkili olması bekleniyor. Sosyal medyada da oldukça gündemde. İşte biz de bu konunun değerlendirmesi için Meteoroloji Genel Müdürlüğü'ndeyiz. Yanımızda hava tahmini uzmanı Murat Acar var. Kendisiyle toz taşınımı ne kadar etkili olacak, hangi bölgeler için geçerli onu konuşacağız. Daha sonrasında ise sıcak havaya değineceğiz. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk Cansu Hanım.
E, şunu sormak istiyorum. Bir toz taşınımından bahsediliyor ama bu hangi bölgelerde etkili olacak? Çok mu etkili olacak yoksa hafif mi geçecek? Onu alalım sizden.
Evet, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Meteoroloji Genel Müdürlüğü olarak yaptığımız son değerlendirmelere göre bu toz taşınımının biz hafif olacağını tahmin ediyoruz. Ülkemizi etkileyebilecek bu toz taşınımı hadisesinin iki tane kaynağı var. Bir tanesi Kuzey Afrika çölleri, bir tanesi de Suriye çölleridir. Bunun için de sinoptik durumda Kuzey Afrika'da ve Suriye'de e, kuvvetli bir alçak basınç merkezinin olması gerekiyor ve üst seviye rüzgarlarının da kuvvetli olması gerekiyor. Şu an için bu bahsettiğim iki e, olay da gerçekleşmiş durumda değil. Hafif bir toz taşınımı Güneydoğu Anadolu bölgesinin güneyinde, Suriye ve Irak sınırındaki ilçelerimizde e, etkili olabilir ama hafif düzeyde. Daha sonra önümüzdeki üç günlük periyot içerisinde zaten bu toz taşınımı en fazla üç dört günlük tahmin edilebilir. Sonrası için tahminde bulunmak biraz zor, sıkıntılı bir durum. Ee, bu üç günlük periyotta da Ege'nin kıyılarında ve Marmara'nın batı kesimlerinde hafif, hatta çok hafif düzeyde bir toz taşınımından bahsetmek mümkün. Tabii Güneydoğu Anadolu bölgesindeki toz taşınımı biraz daha Ege'den kuvvetli olacak ve sınırdaki ilçelerimizde belki orta düzeye ulaşabilir ama hafif olarak biz bunu değerlendiriyoruz. Bununla ilgili herhangi bir uyarı yapmayacağız. E, haritalarımızda göstermeyeceğiz ama e, gündem olduğu için bahsetmek zorundayız tabii ki. Bizim tahminlerimiz bu yönde toz taşımı ile ilgili.
Toz taşınımı peki ne zaman başlayacak? E, yani başlaması öngörülüyor.
Yarın, evet, yarından sonra etkili olabilir bu bahsettiğim yerlerde hafif şekilde. Yarın sabahtan itibaren Güneydoğu bölgesinin güney kesimlerinde hafif olarak etkili olma ihtimali var.
Peki e, bir de diğer konu tabii hava sıcaklıkları.
Evet.
Mevsim normallerinin üzerinde seyretmesi bekleniyor deniliyor. Nasıl değerlendirirsiniz yurt genelindeki havayı?
Doğru söylüyorsunuz. Önümüzdeki bir haftalık periyotta yurdumuzun tamamında hava sıcaklıkları mevsim normallerinin dört ila altı derece üzerinde seyredecek. Tabii güney şehirlerimizde, güney kentlerimizde, turizm bölgelerimizde biraz daha hava sıcaklıklarının e, mevsim normallerinin altı yedi derece üzerine çıkmasını değerlendiriyoruz. Bununla ilgili e, raporlarımızda gösteriyoruz. E, iç ve kuzey kesimlerde ise e, dört ila beş derece civarında e, hava sıcaklıkları mevsim normallerinin üzerinde seyredecek. Örneğin üç büyük ilimize bakmak isterseniz e, şöyle Ankara'dan başlayalım.
Hı hı.
Ankara'da örneğin mevsim normalleri yirmi beş yirmi altı derece civarında. Biz Ankara'da otuz ila otuz bir derecelik hava sıcaklıkları bekliyoruz önümüzdeki günlerde. Ankara'da olduğu gibi İstanbul'da, İzmir'de de ülkemizin kuzeydoğu kesimleri hariç burada gördüğünüz gibi ülkemizin çok büyük bir kesiminde yağış beklemiyoruz. Yağışsız bir hafta geçireceğiz söz konusu dönemde. İstanbul'a bakacak olursak şöyle izninizle. İstanbul'da da mevsim normalleri yine yirmi altı derece civarında bu mevsimde olması gerekirken biz yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz derece civarında İstanbul'da hava sıcaklığı bekliyoruz. Mevsim normalleri üzerinde tabii ki bu.
Hı hı.
E, yine İzmir'e bakalım isterseniz. İzmir'de de e, mevsim normalleri yirmi yedi yirmi sekiz civarında, ilçeden ilçe değişiyor tabii bunlar. Ama ortalaması yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Biz yine İzmir'de otuz bir otuz iki derece civarında hava sıcaklığı bekliyoruz. Aynı şekilde ülkemizin güneydoğu kesimlerinde sıcaklıklar otuz beş derecenin üzerinde. Ki bu da aslında mevsim normallerinin biraz üzerinde e, olarak değerlendirilebilir. E, Urfa'da örneğin e, şehir merkezinde otuz yedi dereceye kadar çıkacak hava sıcaklığı, ancak e, Urfa'nın, Mardin'in, Şırnak'ın, e, Suriye ve Irak e, sınırındaki ilçelerinde otuz sekiz otuz dokuz dereceye kadar çıkacak hava sıcaklıkları olacak.
Hı hı.
Bu da mevsim normallerinin dört beş derece üzerinde olarak değerlendirilebilir. Bir haftalık periyotta ülkemizin büyük kesiminde yağış yok. Bir haftalık periyotta gerçekten evet, sadece bu gördüğünüz Trabzon'dan başlayıp Artvin'e kadar Erzurum'un kuzeyi, Kars, Ağrı, Ardahan çevrelerinde o da hafif, yerel, öğleden sonraları gök gürültülü sağanak yağış şeklinde olabilecek yağışlar, herhangi bir meteorolojik olarak bir ekstrem yağış olarak öngörmüyoruz bunları.
Sadece kuzey kesimde gözüküyor sanırım.
Aslında bir haftalık periyotta hava sıcaklıklarını da yine ekstrem olarak değerlendirmiyoruz. Yağış zaten yok, toz da hafif. Yani meteorolojik olarak bir haftalık periyot aslında biraz sakin bir dönem gibi gözüküyor bizim için yani.
Teşekkür ederiz. Sağ olun yayınımıza katıldığınız için, verdiğiniz bilgilerden dolayı.
Rica ederim.
Yanımızda hava tahmini uzmanı Murat Acar vardı. Ee, Türkiye'de Güneydoğu Anadolu bölgesinin güney kesiminde çok hafif